Abi hani girmeyecektiniz ya? Lütfen ya, lütfen ya.
Valla babası yerdedir. Babası hastadır. Abisi güvenlik kartını çıkarttı. Bunun yüzünden iptal ettiler. Soruşturmadan iptal ettiler. Bunun damgası üstümüzdendir.
Evet.
Bir düşün, babası hasta yerdedir. Vallahi iki çocuğum evdedir. Ben günde 2 saat gelirim buraya. Gelemiyorum. Şimdi kızım gelmiş, misafir olarak gelmiş, çocukların yanında kalmış, ben geldim.
Senin yüreğin demir gibi bu işleri eritecek, hiç merak etme.
İnşallah son olur.
Hiç merak etme.
İnşallah son olur, inşallah.
Hiç öyle büyük mücadele veriliyor ki ama yani o yüreklerinizin ortaya koyduğu iş, sadece kendi çocuklarınız için bunu yapmıyorsunuz.
İnşallah son olur.
Yok, herkesin çocukları için.
Şu
Daha ciğerler yanmasın.
anda bundan sonra gelecek nesillerin çocukları için de yapıyorsunuz. Bu o kadar kıymetlidir ki. O kadar büyük ve kuvvetli bir iş yapıyorsunuz ki Allah sizden razı olsun.
Amin. Hepimizden, senden de inşallah.
Cesaretiniz, vakarınız. Bak şimdi ta Kulp'tan geliyoruz.
Abi Allah razı olsun.
Orada yüreği yanan anneler vardı. Onlarla birlikteydik. Cumhurbaşkanımızın size çok selamı var.
Allah onlara da başsağlığı etsin inşallah. Allah onlara da sabır versin.
Çok. Cumhurbaşkanımızın, bilesiniz ki yüreğimiz burada. Öyle kuvvetli bir iş yapıyorsunuz ki size minnettarız. Öyle kuvvetli bir iş yapıyorsunuz.
Bak 2300 Kur'an okumuş Ramazan 3'te.
O da titriyor, üzüldü, çok üzüldü ya.
Sayın Bakanım ne olursun.
Titri, vallahi titri.
Sayın Bakanım ne
Biliyorum.
Bakanım titri.
olursa onu kurtarın, ne olursunuz.
O da üzüldü.
Sen merak etme.
Onları sıkıştırın, kurtarın ne olursunuz.
Merak etmeyin.
Sayın Bakanım ne olursunuz.
Hem bize,
Bak 2300 Kur'an okumuş bir insandır.
hem milletimize güç veriyorsunuz, hem kuvvet veriyorsunuz.
Evet. Evet, ne olursun.
Sen
Ne olursun onları kurtarın, ne olursunuz.
ana, sen sabırlı olacaksın, tamam mı? Sen ağlarsan birilerini sevindirirsin.
5 senedir biz bekliyoruz, haber bize bile vermediler.
Tamam, sağ ol. Sen sağ ol.
Bu 2 aydır videosunu gördüm.
Sağ ol.
5 yıldır kayıptır Sayın Bakanım.
Allah razı olsun.
Ne olursun. Hepsi 2015'in çocuklarıdır. Ne olursunuz.
Sağ ol. Sabırlı.
2019 onlara uğurlu gelsin.
Sağ ol.
Ne olursunuz.
Sağ ol. İnşallah hep birlikte.
İnşallah hep birlikte başaracağız.
Hep birlikte inşallah.
Buradan ayrılmayacağız.
Bütün milletimiz sizinle beraberdir.
Çocuklarımızı istiyoruz.
Son olsun, son olsun.
Ve tekrar söylüyorum, siz sadece kendi çocuklarınızın değil, bundan sonraki bütün çocukların, bugüne kadar bütün çocukların anası olduğunuz ve sahip çıktınız.
Ciğerimizi istiyoruz. Son olsun istiyoruz. Yok, herkesi istiyoruz. Tüm ümmeti istiyoruz.
Allah sizden razı olsun.
Senden.
Senden de razı olsun.
Yani yüreğiniz bütün kötülükleri eritiyor.
Bastığın adıma da Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Minnettarız.
Sayın Bakanım. Evet. Yüreklerimiz yani anneler ağlamasın, kanlar dökülmesin Sayın Bakanım. Ne olursun.
Söyledikleriniz Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, polis de bizim, asker de bizim, onlar da bizim. Ne olur.
Söyledikleriniz bütün Türkiye'yi titretti.
Evet.
Bütün Türkiye'yi, bütün anneleri, herkesi titretti.
Bizim kardeşlerimiz de polistir.
Ve herkesi kendisine bir kere daha getirdi. Ve bütün Türkiye sizde tek yürek. Öyle büyük iş yapıyorsunuz ki yıllar geçecek ve burada sizin yaptığınız bu işi bu millet. Bu ne? Hiç merak etmeyin. Öyle sonuçlar alınıyor, öyle sonuçlar alınacak ki ama sizin bu büyük dirayetinizle. Allah razı olsun.
Ölmeden bir göreydi. Ölmeden bir yüzümüz göreydi.
Hiç merak etmeyin.
Ölmeden.
Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Nasıl?
Hiç merak etmeyin.
14 yaşında.
Bak dün senin bu kızın gibi bir kızı getirdik. Bak.
Darısı tüm gençlerin başına, darısı tüm gençlerin başına.
Dün senin bu kızın gibi bir kızı getirdik.
İnşallah bizimkisi de getirirsin.
Hiç merak etmeyin. Ve
İnşallah, inşallah.
onun annesiyle kucaklaşmasını bir görseydin.
Ay ay.
Yani hiç endişe etmeyin.
İnşallah, inşallah. Darısı bizim başımıza.
Ama böyle yürekli, yürekli anaların sayesinde yapıyoruz bunu.
Rabbim ümmetin başına. İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah sizden razı olsun.
İnşallah.
Allah razı olsun. Hepsini biliyorum. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin.
Sayın Bakanım ne olursun kurtarın bu gençleri, ne olursun.
Allah razı olsun. Hiç merak etmeyin. Allah razı olsun.
23 yüz Kur'an okuyup ezberlemişti.
Çok.
Bir hoca olacaktı, hafız olacaktı.
Bütün milletimizin size selamı var.
Camilerde ses gelecekti.
Burada yalnız değilsiniz.
Evet.
Milyonlarca insan sizinle beraber, dualarıyla beraber.
Dualarıyla beraber.
İnşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın. Minnettarız. Dünyaya ortaya koydukları haykırışı olan desteklerini getirdim. Kendi çocukları için burada değiller.
Özlem az bir şey daha eğilmem mümkün mü?
Bütün ülkemiz biliyor ki bundan sonraki tüm çocuklar için burada. Ve bütün ülkemizin çocukları için buradalar. Demiri eritecek yürekleri var. Bütün ülkemiz onları destekliyor. Bu yaptıkları mesele çok kıymetlidir.
Sayın Bakanım kameralara doğru.
Terörle mücadele eden kardeşlerimizden birisi olarak söylüyorum. O kadar kıymetlidir ki.
Bir gir mikrofonu koy işine.
On yıllar sonra
Koy işine.
bir siyasi partinin bir terör örgütüne kendisini kullandırmasının sonunu oluşturacak hem hayırlı bir adımdır hem de güçlü bir adımdır. Bu annelerin evlatlarını da terör örgütten kurtarabilecek en önemli adımdır. Bütün Türkiye onları destekliyor. Hepimiz onları destekliyoruz. Üzerimize düşen tüm sorumlulukları yerine getiriyoruz. Daha dün Diyarbakır'da bu annelerin evlatları gibi bir kız çocuğunu anneleriyle buluşturmanın, annesiyle buluşturmanın ve o kucaklaşmanın onurunu yaşattık. İnsan olan herkesi başka bir noktaya taşır. Biraz önce bir cenazeden geliyoruz. O cenazede yaşadıklarımız, burada bu annelerin yaşadıkları, Allah izin verecek ve bu millet de destekliyor. Devletimizin de gücüyle, bu annelerin de kuvvetiyle bu acıları bu topraklarda bitireceğiz. Sadece bu topraklarda bitmeyecek Allah'ın izniyle. Etrafımızdaki coğrafyada da bu uluslararası terör destekçilerine annelerin yüreğiyle büyük bir ders vereceğiz. Veriyoruz da, hep birlikte veriyoruz. Bir vecibemiz vardı ve sorumluluğumuz vardı. Gelip bu insanlara burada destek vermek, milletimizin adına destek vermek. Onu yerine getirdik. Ve milletimiz de bilsin ki burada bu anneler bir haykırış ortaya koyuyorlar. İnşallah çok güçlü bir sonuç alacağız.
Peki aileler HDP'yi suçluyor.
Allah'a emanet.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? HDP teşkilatlarının rolü olduğunu belirtiyorlar. Bu anlamda HDP
Diyarbakır'da herkes biliyor ki, Mardin'de herkes biliyor ki, Kızıltepe'de, Nusaybin'de herkes biliyor ki HDP teşkilatları bu annelerin masum çocuklarını dizlerinin dibinden alıp terör örgütüne katan yapıdır. Herkes biliyor. Biz de biliyoruz ve gereğini yerine getiriyoruz. Herkes biliyor. Diyarbakır'da bu olaylarla ilgisi olmayan insanlara bile sorsanız bir tek cümle söylerler. Evet, belediyeleri ve teşkilatlarıdır. Bu kadar basit. Ne yaptığını bu anneler çok iyi biliyor, bu millet çok iyi biliyor. Bu millet feraset sahibidir. Anne gönlü demiri eritecek gönüldür. Allah'a emanet. Sağ olun.
Biraz geriye gidin. Evet arkadaşlar.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu HDP Diyarbakır İl binasının önünde oturma eylemi yapan anne ve babaları ziyaret etti.